Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar. 22 Ağustos Salı bugün gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Ben Uğur Ekinci. Değerli izleyenler, Türkiye Müteahhitler Birliği Yurtdışı Müteahhitlik Hizmetleri Başarı Ödülleri törenine katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hayat pahalılığıyla ilgili kısa sürede bu konuda netice almaya başlayacağımıza inanıyorum dedi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Müteahhitler Birliği Yurtdışı Müteahhitlik Hizmetleri Başarı Ödülleri törenine katıldı. Gözümüzü 2053'e diktik diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan programda şöyle konuştu.
Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümüne ulaştığımız bu yıl 2023 vizyonumuzun çoğunu hayata geçirmiş olmanın şevkiyle gözümüzü 2053'e diktik. Rabbimiz bize o günlere erişmeyi nasip eder etmez orasını bilemeyiz ama gençlerimizin gözlerinde 2053 hedeflerimizi hayata geçirecek azmi ve coşkuyu görebiliyorum.
Hayat pahalılığına da vurgu yapan Erdoğan şu sözlere yer verdi.
Türkiye'yi faiz, kur, enflasyon cenderesinde tutmak isteyenlerin tuzaklarıyla boğuşarak bugünlere geldik. Sorunlarımızın bir kısmının elbette iktisadi dayanıkları vardır. Ama emin olun ekonomide yaşadığımız sıkıntıların çok önemli bir kısmı iktisadi değil, siyasi saikle hayata geçirilen oyunların ürünüydü. Yurt dışında iş yapan firmaların temsilcileri olarak bu tabloyu sizlerin çok daha iyi görebildiğine inanıyorum. Kendi ülkelerinde asla uygulatmayacakları yöntemleri bize karşı hoyratça kullanan yapıların operasyonlarını masum ve makul kabul etmek kesinlikle mümkün değildir. Hamdolsun tıpkı siyasi mücadelelerde kendi gücümüzle elde ettiğimiz kazanımlar gibi ekonomide de kendi gerçeklerimize uygun tedbirler geliştirerek yolumuza devam ediyoruz. Elbette her mücadelenin bir bedeli, bir yükü oluyor. Bugün ekonomide yaşadığımız sıkıntıların gerisinde işte böyle bir arka plan vardır.
2023 şehir buluşmaları kapsamında Şanlıurfa'ya gelen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Şanlıurfa Valiliği ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş 2023 Şehir Buluşmaları Programı kapsamında Şanlıurfa'ya geldi. Bakan Göktaş ve beraberindekiler ilk olarak kentte göreve yeni başlayan Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak'ı ziyaret etti. Basına kapalı bir şekilde gerçekleşen görüşme sonrası Bakan Göktaş ve beraberindekiler valilikten ayrıldı.
Bakan Özdemir Göktaş daha sonra ise Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ü makamında ziyaret etti. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ziyareti sırasında Bakan Özdemir Göktaş'a Başkan Beyazgül tarafından Balıklıgöl tablosu hediye edildi. Aileye ve kadınlara yönelik birçok çalışma yürüttüklerini ifade eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Kadın aileye yönelik ve kadın sosyal yardıma ilişkin anlattılar. Bunun dışında biz şimdi bir proje daha geliştirdik. Bu evlere gittiğimizde çoğu zaman böyle yaşlı, 50 civarında, 50 üzerinde kadınlarımız var. Bunların çocukları vefat etmiş oluyor. 4 tane, 5 tane çocuğu üzerlerinde kalmış oluyor. Şimdi bunlar için de 2+1, 1+1 ev projemiz var. Bu da yükselmeye başladı. Kadın Aile Destek Birimi Başkanımız burada. İnşallah ondan açılışı beraber yapacağız. Bir de Sosyal Yardım Daire Başkanımız, Şube Müdürümüz. Devamlı sahadayız.
Peygamberler şehri Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutlu olduğunu ve daha önceleri de Şanlıurfa'ya geldiğini anlatan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş ise şu ifadelere yer verdi.
Şanlıurfa'ya ilk defa gelmiyorum. Ama Şanlıurfa'ya her geldiğimde bu güzel şehirde peygamber ocağında, peygamberler şehrinde bulunmaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. İnşallah bu ziyaretimiz de hayırlara vesile olur. Önümüzdeki biliyorsunuz önümüzde bir belediye seçimi var. Bu kapsamda, şehir buluşmaları kapsamında Urfa'ya gelmiş bulunmaktayım. Bundan sonra da ara ara ziyaretler gerçekleştirilecek. Tabii belediyenizin çalışmalarını gerçekten memnuniyetle izledim. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma adına güzel örnekleriniz var. Aynı zamanda kadınlara yönelik ve çeşitli merkezlerde de güzel çalışmalarınız var. Biz de bir takım açılışımızı bugün gerçekleştireceğiz.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde gece saatlerinde çalıştığı iş yerinden motosikletiyle çıkan bir şahıs uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'da işten çıkan şahsa silahlı saldırı düzenlendi. Edinilen bilgiye göre olay gece saatlerinde Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Diktepe Kırsal Mahallesi yakınlarında yaşandı. Bir tesiste çalışan İdris Kaya, Çuan Kırsal Mahallesi'ndeki evine gitmek için gece saat 23.30 sıralarında işten çıktı. Motosikletine binen Kaya, iddiaya göre yolda karşılaştığı arkadaşı S.Ş'yi de yanına alarak yoluna devam etti. Diktepe Kırsal Mahallesi'nde yaşayanlar mahalle yakınlarından gelen silah seslerini duydu. Seslerin geldiği yere giden vatandaşlar yerde yatan şahsı görünce özel araçla Birecik Devlet Hastanesi'ne götürüldü.
Doktorların müdahale ettiği şahıs kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili çalışma yapan jandarma ekipleri şahsın öldürülmeden önce son olarak birlikte görüldüğü arkadaşı S.Ş.'yi gözaltına aldı. Ceset otopsi işlemleri için morga kaldırılırken olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Van'da 59 göçmen kaçakçılığı organizatörünün yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada düzensiz göçle mücadelenin hız kesmeden devam edeceğinin altını çizdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada düzensiz göçle mücadelenin hız kesmeden devam edeceğini açıkladı. Bakan Yerlikaya yaptığı paylaşımda Van İl Jandarma Komutanlığımız tarafından haklarında yakalama kararı olmasına rağmen firari durumda bulunan göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik icra edilen operasyonda 59 göçmen kaçakçılığı organizatörü yakalandı. Yakalanan organizatörlerin 37'si tutuklandı, 22'si hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonu gerçekleştiren kahramanlarımızı tebrik ediyorum. Düzensiz göçle mücadelemiz aralıksız devam edecek. Göçmen kaçakçılığı organizatörlerine göz açtırmayacağız ifadelerini kullandı.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde hafif ticari aracın traktöre arkadan çarpması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi de yaralandı.
Şanlıurfa'da meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre kaza gece saatlerinde Şanlıurfa-Gaziantep Karayolu Birecik Organize Sanayi Bölgesi yakınlarında yaşandı. Abdullah Bey'in kullandığı hafif ticari araç arkasında römork takılı traktörü arkadan çarptı. Kazada sürücü Abdullah Bey ile Saliha Başak, Fethi G ve Halide G yaralandı. Yaralılar olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Saliha Başak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Haliliye Belediyesi bünyesinde yer alan millet evlerindeki kurslarla kadınlar meslek öğrenirken çocuklar kreşte yaşıtlarıyla güzel vakit geçiriyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla hayatın her alanında kadınların yanında olan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Kadın Destek Merkezleri ve Millet Evleri ile kapılarını kadınlara açıyor. Söz konusu merkezlerde meslek edindirme ve hobi kursları hizmete sunuluyor.
Ahmet Yesevi, Süleymaniye ve Sırrın Millet Evi'nde el sanatları, dikiş nakış, kuaför, okuma yazma ve Kur'an-ı Kerim kursları yer alıyor. Kurslara katılan kadınlara uzman eğitmenler tarafından teorik ve uygulamalı eğitim veriliyor. Kadınların yoğun ilgi gösterdiği bu kurslara çocuklarıyla katılan annelerse çocuklarını kreşe bırakmanın rahatlığını yaşıyor. Kreş hizmetinin bulunduğu millet evlerinde anneler kurslardan aldıkları eğitimlerle meslek öğrenirken çocuklar da yaşıtlarıyla hem eğleniyor hem de eğlenceli zaman geçiriyor. Öte yandan Ahmet Yesevi, Süleymaniye ve Sırrın Millet Evi'nde hizmete sunulan kursları başarıyla tamamlayan kursiyerlere ise kurs sonunda Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika veriliyor.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde otomobilin yol kenarında duran kamyonetle çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında biri ağır, iki kişi yaralandı.
Şanlıurfa'da meydana gelen kazada iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza gece saatlerinde Şanlıurfa-Suruç Karayolu'nun organize sanayi bölgesi yakınlarında yaşandı. İddiaya göre Osman K'nın kullandığı otomobil yol kenarında ters duran Erkan Bey'in kullandığı sulama birliğine ait kamyona çarptı. Kaza nedeniyle bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri otomobilde sıkışan Osman K'yı çıkartıp sağlık ekiplerine teslim etti. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar ambulansla Şanlıurfa merkezdeki hastanelere kaldırıldı. Sürücülerden Osman K'nın sağlık durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Sayın seyirciler, Antalya'da bir şahıs boşanma aşamasında olduğu 5 yıllık eşini çalıştığı zincir markette bıçaklayarak öldürdü. Talihsiz kadının tartışma sonrası kaçarak marketin deposuna saklandığı ancak kocasının kapıyı kırdığı öğrenildi.
Antalya'da bir şahıs boşanma aşamasında olduğu karısını vahşice öldürdü. Olay dün saat 18.30 sırasında Kepez ilçesi Yeni Emek Mahallesi Şelale Caddesi üzerindeki bir zincir market şubesinde meydana geldi.
Edinilen bilgiye göre tüp gaz ve pet shop üzerine esnaflık yapan MY ile eşi bir çocuk annesi Sümeyye Yavlak arasında şiddetli geçimsizlik başladı. Çift arasında yine tartışma yaşandı. MY öğle saatlerinde konuşmak için eşinin çalıştığı zincir market şubesine geldi. İddiaya göre olumsuz cevap alan MY marketten ayrıldı. Akşam saatlerinde yeniden markete gelen MY bir kez daha eşiyle konuşmak istedi. Markete giren şahıs tartıştığı eşini bıçakla kovalamaya başladı. Büyük korku yaşayan iki kadın market çalışanı hemen durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Eşine saklandığı depoda bulunan MY kapıyı kırdıktan sonra genç kadını defalarca bıçakladı. Zanlı elinde bıçakla kaçarken adrese gelen sağlık ekipleri yaptığı kontrolde bir çocuk annesi kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Savcılık ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından genç kadının cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Zanlı yaşadığı mahallede Asayiş Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nin eş zamanlı operasyonuyla yakalandı.
Manisa Yunt Dağı Yağlı Pehlivan güreşlerinden dönen güreşçiler ve babalarının olduğu otomobil Manisa'nın Salihli ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıkarak orta refüje çarpıp alev topuna döndü. Kazada iki baba, iki oğlu hayatını kaybetti. 15 yaşındaki milli güreşçi ise ağır yaralandı.
Manisa'da sporcuları taşıyan otomobil kaza yaptı. Kaza İzmir-Ankara E96 Karayolu Salihli Bülent Ecevit Köprülü Kavşak girişinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre pazar günü Manisa'da gerçekleştirilen Yunta Yağlı Pehlivan güreşlerinden dönerken Salihli yönünden Kula yönüne gitmekte olan Adem Yüce yönetimindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüje çarptı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada ağır yaralanan ve milli güreşçi olan 15 yaşındaki Beytullah Sarı'nın Salihli'deki ilk tedavisinin ardından Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildiği ve ameliyata alındığı öğrenildi.
İş adamı Seyit Emin Kut ve
Öte yandan Beytullah Sarı'nın milli güreşçi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Beytullah Sarı'nın pazar günü yapılan Yuntdağ Yağlı Pehlivan güreşlerinde ayak boyunda birinci olduğu, hayatını kaybeden abisi Burak Sarı'nın ise ayak boyunda ikinci olduğu öğrenildi.
Şanlıurfa'da oyun oynarken parmağını demir kapının arasına sıkıştıran çocuk itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Şanlıurfa'da parmağı kapıya sıkışan çocuğu itfaiye ekipleri kurtardı. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Bozova ilçesine bağlı Atgüden Kırsal Mahallesi'nde yaşandı. Bahçede oyun oynayan 9 yaşındaki Abdullah Aslan iddiaya göre parmağını demir kapıya sıkıştırdı. Çocuğun ağlama sesini duyan yakınları parmağı sıkıştığı yerden çıkartamayınca durumu sağlık ekipleriyle itfaiyeye haber verdi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri demir kesme makası kullanarak çocuğun parmağını sıkıştığı yerden çıkarttı. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesini yaptığı çocuk ambulansla Bozova Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Yunanistan'da günlerdir devam eden orman yangınlarından acı haber geldi. Meriç bölgesindeki ormanlık alanda göçmen olduğu tahmin edilen 18 kişinin cesedi bulundu. Öte yandan yangının sürdüğü noktalarda birçok ev de küle döndü.
Yunanistan'ın Batı Trakya bölgesinde 4 gündür devam eden orman yangını ekiplerin müdahalesine rağmen kontrol altına alınamadı. Ekipler Meriç bölgesindeki ormanlık alanda ise 18 kişinin cansız bedenini buldu. Yunanistan İtfaiye Teşkilatı Sözcüsü'nün yaptığı açıklamaya göre herhangi bir kayıp bildiriminin olmadığı bölgede Dadya Ormanı'nda 18 ceset bulundu. Cesetlerin Yunanistan'a Meriç'ten giriş yapan düzensiz göçmenlere ait olduğu tahmin ediliyor. Dedeağaç'ta 19 Ağustos'ta çıkan yangın bölgede etkili olan şiddetli rüzgar nedeniyle 4. gününde de kontrol altına alınamadı. Yangının Dedeağaç Üniversitesi Hastanesi bahçesine yaklaşması üzerine hastaların bir kısmı ambulanslarla yakın illerdeki hastanelere nakledildi. Aralarında yoğun bakım ünitesinde tedavi edilen yaklaşık 30 kişinin de bulunduğu bazı hastalarsa Dedeağaç Limanı'nda kurulan çadırlara ve feribota aktarıldı. Tahliyenin ardından hastaneden oksijen tüplerinden kaynaklandığı değerlendirilen patlama sesleri geldi.
Dedeağaç'ta yaklaşık 130 kişilik huzurevi de yangının yaklaşması üzerine tedbiren boşaltıldı. Dedeağaç ve Meriç bölgesinde çok sayıda ev ve bina yandı, tarım alanları hasar gördü. Çok sayıda yerleşim birimi de güvenlik gerekçesiyle tahliye edildi. Spor salonu gibi kamu alanları tahliye edilenler için açıldı.
İsveç'te Kur'an-ı Kerim'i yakarak tepki çeken Iraklı Salvan Momika, boks eldiveni giyen bir kişi tarafından sokakta bakın nasıl dövüldü.
İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakarak düzenlediği provokatif eylemlerle bilinen Irak asıllı Salvan Momika, dün öğle saatlerinde Södertälje'de boks eldiveni giyen bir kişinin hedefi oldu. Çevredekiler tarafından kaydedilen görüntülerde boks eldivenli gencin Momika'ya yumruk ve tekme attığı, Momika'nın ise kendisini bir işletmenin reklam tabelasıyla savunmaya çalıştığı kameraya yansıdı. Olayı doğrulayan İsveç polisi konuya ilişkin soruşturma başlatıldığını açıkladı. Momika 28 Haziran'da Kurban Bayramı'nın ilk gününde Stockholm'deki bir cami önünde polis koruması altında Kur'an-ı Kerim yakmıştı. Provokatif eyleme başta Müslüman ülkeler olmak üzere dünyanın dört bir yanından tepki gelmişti. Irak, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fas'ın da aralarında bulunduğu birçok ülke eylemi protesto etmek için İsveç Büyükelçilerini geri çağırmıştı. Irak Dışişleri Bakanlığı ise Momika'nın ülkede yargılanması için İsveç'ten iadesini istemişti. Irak halkı başkent Bağdat'taki İsveç Büyükelçiliğini basıp binanın çatısına çıkarken İslam İşbirliği Teşkilatı Kur'an-ı Kerim yakılmasının ardından acil olarak Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde toplanma kararı almıştı.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde 3 gündür geldiği mahallede bir kadını ve genç kızı taciz eden zanlı nöbet tutan vatandaşlara göründü. Hem vatandaşlar hem polis ekipleri zanlıyı adım adım takip ederek yakaladı.
Kocaeli'de 2 gündür mahallede gezen tacizci yakalandı. Olay Mehmet Ali Paşa Mahallesi Ceylanlı Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 20 yaşındaki madde bağımlısı olduğu iddia edilen şahıs, geçtiğimiz cumartesi günü marketteki kadını taciz etti.
Bakkaldaki bayanı taciz ediyor.
Bayan bakkalı bırakıp kaçmak zorunda kalıyor.
Kadın korkarak kaçarken o esnada bakkala ekmek almaya gelen 14 yaşındaki kız çocuğu da şahısla karşılaştı. Şahıs tarafından tacize uğrayan 14 yaşındaki kız da koşarak komşu esnaflara sığındı. Şahıssa kaçarak uzaklaştı.
İşte biz dünden beri burada hep nöbet tutuyoruz, yakalamaya çalıştık. Fakat bir türlü denk getiremedik.
Pazar günü tekrar marketçi kadını taciz eden şahıs yine yakalanamadı. Gelişmeler üzerine vatandaşlar zanlıyı yakalamak için nöbet tutmaya başladı. Dün tekrar mahalleye gelen zanlıyı fark eden mahalleli şahsı yakalamayı başardı. Ancak karışıklıktan faydalanan şahıs kaçmayı başardı.
Sonra ben motorla peşine düşüyorum. Cumartesi günü yakalıyorum şahısı ama elimden kaçıyor.
Bunun üzerine polis ekipleri ve mahalleli şahsın peşine düştü. Motosikletle zanlıyı takip eden Ömer Karagöl yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta şahsı fark etti. Olay yerine gelen İzmit İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri zanlıyı gözaltına aldı. Şahıs önce hastaneye, ardındansa polis karakoluna götürüldü. İfadesi alınan zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Zanlının Gaziantep'ten geldiği, cezaevinden denetimli serbestlikle çıktığı öğrenildi.
Değerli izleyenler, şimdi sizleri Adana'ya götüreceğiz. Adana'da düğünde gelin ve damat tarafları arasında oyun oynamak sebebiyle bir kavga çıktı. O kavga büyüdü, büyüdü, sokağa taştı. O anlar bir cep telefonu kamerasıyla bakın nasıl görüntülendi.
Adana'da düğünde çıkan kavga sokağa taştı. Edinilen bilgiye göre olay Seyhan ilçesine bağlı Mithatpaşa mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre dün gece düğün salonunda gelin ve damat tarafları arasında oyun oynamak yüzünden tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Kavga bir türlü bitmeyince sokağa taştı. Sokakta gelin ve damat tarafları birbirlerine girdi. Gelin de düğün salonundan çıkarak kavgayı önlemeye çalıştı. Bu anlarsa cep telefonuyla an be an görüntülendi. Kavga bir süre sonra araya girenler ve polis tarafından sonlandırıldı.
Karaköprü Belediyesi'nin Seyrantepe Mahallesi'ne kazandırdığı kapalı spor merkezinde açılan spor kurslarında çocuklar yaz tatilini spor yaparak verimli bir şekilde değerlendiriyor.
Karaköprü Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü tarafından çocukların boş zamanlarını sporla değerlendirmesi için açılan spor kursları çocukların ve gençlerin uğrak yeri haline geldi. İlçenin en büyük mahallelerinden olan Seyrantepe'de gençlerin spor yapabilmesi için Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli tarafından kazandırılan kapalı spor salonunda açılan spor kurslarıyla çocuklar yaz tatilini verimli bir şekilde değerlendiriyor. Açılan kurslarda çocuklar antrenmanlarla bedensel gelişim gösterip hedefledikleri spor branşlarıyla ilgili temel eğitim alıyor. Seyrantepe Spor Merkezi'nde açılan basketbol, voleybol ve futbol kurslarında 7-14 yaş arası kız ve erkek çocuklar eğitim alırken kurslara katılım gösteren gençlerin spora adapte olup spor disiplini kazanması için uzman antrenörler tarafından programlı bir şekilde temel spor ve branş eğitimleri veriliyor.
Çok güzel, biraz seri.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli de gençlerin spor yapmasına çok önem verirken ilçeye yeni spor alanları kazandırdıklarını ve buradan çocukların faydalandığını görmekten mutluluk duyduklarını ifade etti. Kurslara gelen çocuklar da bu imkanları kendilerine sağlayan Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'ye teşekkür etti.
Tatilimi sporla değerlendirmek istedim. Ondan buraya geliyorum. Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye çok teşekkürler.
Bu haberle Kanal Urfa'da ana haber yarın akşam saatler 19.30'u gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız efendim. İyi akşamlar. Hoşçakalın.